Dillerde şarkıyım. Ben yetim, ben öksüzüm. Beni atmışlar bir köşeye. Kimsenin görmediği, göremeyeceği, gözden uzakta bir yere. Görmüyor beni kimse, sesimi kimse duymuyor. Beni ancak görenler, benim sesimi duyanlar, ancak şairler ve ozanlar. Beni görüp sesimi duyuyorlar. Ben şairlerin, ozanların aşkıyım. Onların ben gönül sevdasıyım. Şairlerin, ozanların, aşıkların şarkısı yok. Ben onların derdi sevinciyim. Ben gözle görülmeyenim. Sadece gönüllerde yaşarım. Kalem benim dostum, beyaz kağıt arkadaşım. Şairler, yazarlar, ozanlar, aşıklar benim sırdaşım. Onlarla konuşur, dertleşirim. Onlar beni arayıp bulurlar. Sevincini, sevdasını, aşkını, sevdiği ile benimle konuşurlar. Ben yetim, ben öksüzüm. Benim elimden kimse tutmuyor. Hep gözden uzakta duruyorum. Sevenler sevdiğine benimle seslenir. Ben dünyanın her yerinde, dünyanın her dilinde, her insanın gönlünde, dilindeyim. Hiç kimsenin görmediği, kuytu bir köşede sessizce beklerim. Gelip beni alsınlar diye. Ben dağlarda, ovalarda, kırlarda, çobanın o güzel kavalında, ben dünyanın her yerindeyim. Her insanın gönlünde, dilindeyim. Görülmem, sadece duyulurum. Bazen duygu yüklü olurum, arada bir sevinçli olurum. Seven gönüllere nehir gibi akarım. Ben aşkım, ben sevdayım, ben yetim, ben öksüzüm. Ben kim miyim biliyor musun?
Dillerde şarkı olan, şairlerin yazmaya çalıştığı, ozanların sazlarıyla buluşturduğu, tellerinde name olarak çaldığı, şairin, ozanların, aşıkların başını okşadığı sevdikleri, ellerinde tuttukları, dostum dedikleri, kollarına taktıkları, onların sevgilisi. Sadece onlar tarafında sevilen. Bazen şarkı, bazen marş olan, gönüllere taht kuran, bazılarının yazmaya çalıştığı, iki sevgilinin birbirine söylediği, şiir gibi sözler, şiir gibi gözler, işte o benim. Adamın biri şöyle der: şair olmazsa şiir olmaz. Şiir olmazsa şarkı olmaz diyor. İşte o benim. Ben dillerde şarkı olan, bazılarının yazmaya çalıştığı, bir türlü beceremediği, aynen benim gibi. Dünyanın her dilinde olan, şiir denilen işte o benim. Dünyanın her yerinde olan, dört harften oluşan şiir denilen şey benim. İşte o benim, yani şiirim. Şiir yazmaya çalışan, şiir yazdığını sanan, kendi kendini kandıran bir garip Metin Özdoğan. Metin Özdoğan.